Herkese iyi akşamlar. Evet, bu akşam sizlere en iyi yabancı fonlar ve özellikle benim tercih ettiğim yabancı fonlarla beraber döviz bazlı getiri elde edebileceğimiz fonlar hakkında şöyle bir değerlendirme yapacağım ve üzerine durup fonları değerlendireceğiz, bakacağız, yorumlayacağız ve aynı zamanda yorumlardan gelen sizlerin sorularınızı da cevaplamış olacağım. Evet, şu anda TikTok ve YouTube üzerinden canlı yayındayım. Dün Instagram'daydım. Artık bu şekilde ikili yayınlara başlayacağım. Sorularınız varsa sorularınızı alacağım. Gerek TikTok'tan sorularınızı yanıtlayacağım, gerek de YouTube'da canlı yayından yanıtlayacağım. Eğer tabii sizler de TikTok'taki izleyiciler YouTube'a katılmak isterseniz Ekonomist 101 YouTube kanalından da canlı yayını izleyebilirsiniz. Ekran paylaşımı mevcut. Şimdi bir yandan da kendim buradan da açayım. Hemen şöyle. Evet, yavaş yavaş yayınımıza başlamış olalım. Şimdi ilk sırada ben ne yaptım tabii ki onu söyleyeyim. Buradan geldim, Tefas'ı açtım ve fon ünvan tipinde yabancıyı seçtim. Ve aşağı doğru geldik. Buradan bir sıralama yaptım. 5 yılın en yüksek kazanç getiren fonlarını sıraladım. Burada ilk sıradaki fonumuz AFT kodlu Ak Portföy'ün Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. 5 yıllık getirisi %1200. Son 3 yılda %349 getiri vermiş ve şu anda bu fonlar arasında en yüksek getiriyi veren fon. Ve devam ediyoruz şimdi. Burada yay kodlu yine AFT ile aslında çok benzer bir fon. Yapı Kredi Portföy'ün yabancı hisse senedi, yani yabancı teknoloji sektörü yine hisse senedi fonu. %1002 olarak getirisi var 5 yılda. Son 3 yıllık getirisi %325. Son bir yılda aslında AFT de %56. Bir yıllık getirisinde yayda %53 getiri vermiş. Son aylarda ufak bir hareketlilik var gibi görünüyor. Özellikle durgun geçen şu son 3-4 aylık süreçte son bir aylık getirisi %3 şu anda. Bakalım ne olacak, bekleyeceğiz. Yani 6 ayda %18 aslında burada hemen hemen getiri oranları da eşitlenmiş gibi diyebiliriz. Ama dövizin bir atağında, ufak bir hareketinde de bu yükseliş devam edecek. Bunu da söyleyeyim sizlere. Şimdi evet, bakıyoruz. AFA 3. sıradaki en yüksek getiri veren fon Ak Portföy'ün Amerika Yabancı Hisse Senedi fonu. Devam ediyoruz. Bakalım burada %4 bir getirisi var. AFA neredeyse AFT'nin yani üzerinde bir getiri vermiş son bir ayda. %11 3 aylık getirisi. Soruları yanıtlayacağım arkadaşlar bu arada. Biraz zaman rica edeceğim. 5 yıllık getirisi %943. Yani AFA'nın da aslında getirisi bence muazzam. Ve TMG. Şimdi TMG'nin de iş portföyün yabancı hisse senedi fonu. Son 5 yıllık getirisi %927. Yine TMG de aslında yatırımcılar tarafından en çok tercih edilen fonlar arasında gösteriliyor. Son 3 yıllık getirisi %412. Hemen bakıyorum. Burada son bir yılda %65 getirisi var. Son bir ayda TMG enteresan bir şekilde çok ciddi bir kazanç getirdi. Bakın %8. Bu getiri oranı aslında çok iyi bence. Son bir aylık getirisine göre bakarsak da. Normalde AFT ile çok mu farklı? Çok farklı değil fakat içerik olarak benim incelediğim zaten biliyorsunuz fonlar arasında var. Sayfamda bakabilirsiniz, görebilirsiniz YouTube'da ve burada içerik olarak da biraz farklılık gösterdiğini görebiliyoruz zaten. Ve AFS benim de yine yatırım yaptığım bir fondu. Şu an yok bende ama işte bu maymun çiçeğidir, Covid'den sonra vesaire bu tarz durumlarda biliyorsunuz insanların aslında tercih ettiği fonlar arasında şu anda gösteriliyor. Ak Portföy Sağlık Sektörü Yabancı Hisse Senedi fonu. 5 yıllık getirisine bakarsak da %898 getiri vermiş. Bakıyoruz. Son 3 yılda %286, son 1 yılda %36. Yani düşük getiriler bunlar son bir yıla göre ama son bir ayki hareketlenmelerinde dikkat edersek de fena değil gibi görünüyor. %4.75 son bir aylık getirisi. Ve TFF, T Portföy'ün Amerika Teknoloji Yabancı, bakın BYF, Borsa Yatırım Fonu, Fon Sepeti Fonu. Son bir aylık getirisi %3.82, son 5 yıllık getirisi %796, %330'da 3 yıllık getirisi şu anda. Hemen bakalım. GU. Evet. Garanti Portföy'ün Yabancı Teknoloji Hisse Senedi Fonu. Burada bakıyorum %3.64 ve %775. Bunlar hemen hemen zaten arkadaşlar devam ediyor. A, F, V. Bu da yine Ak Portföy'ün Avrupa Yabancı Hisse Senedi Fonu. Çok tercih edilen bir fonlardan bir tanesi bu da. %757 son 5 yıllık getirisi. Son bir ay %5,5. GBG yine İMME Portföy'ün G20 ülkeleri yabancı hisse senedi fonu. Yani gelişmekte olan ülkelerin yabancı hisse senedi fonu. Son bir aylık getirisini görüyoruz. %3.72. Son 5 yılda %736. Ve YTD yine benim de beğendiğim fonlardan bir tanesi aslında diyebiliriz. Bakalım. Yapı Kredi Portföy'ün yabancı fon sepeti fonu %707 son 5 yıllık getirisi. Son bir ayda %7 getiri vermiş. Şimdi burada şu son bir yere bir kıyaslayalım bakalım. TMG zirvede son bir aylık getiri oranlarında, YTD ikinci sırada, AFV üçüncü sırada, HOY bunun ismini söylememiştim.
HSBC portföyün yabancı borsa yatırım fonu fon sepeti. Bakıyoruz. %5.36. 3 ayda %10. 5 yılda %587. AFS, AFA, TL, Avro portföyün yabancı borçlanma araçları fonu. Wow, son bir ayda %4.15. Bakın ne demiştik? Örnek veriyorum. DBH Eurobond döviz borçlanma araçları fonu. Şu an %5 civarında bir getirisi var. Daha yüksek getiri oranı var TL'ye göre. Eğer tercih edecek olanlar varsa buraya bakabilirler. Ve sorulara bakalım. Bu defa TikTok'tan başlayacağım sorulara. En sonki soru temettü hakkında görüşünüz nedir diyor. Ben temettü hissesi topluyorum zaten. Uzun vadede, çok uzun vadede temettülerimizi alacağız ve getirilerimizi alacağız. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Başka sorular varsa cevaplayabilirim. Fonlarım iyi karda satmıyorum. Düştüğünde pişman oluyorum satmadığıma diyor. Ama işte böyle bir şey yok. Fonlar uzun vadelidir. Yani eğer siz gidip de 3 ayda %70 gibi, 80 gibi, %60 gibi bir getiri elde ederseniz zaten satış olabilir. Fakat eğer yani çok uzun vadede ben bir yıl, 2 yıl paraya ihtiyacım yok diyorsanız zaten satmanıza da gerek yok derim yani. Evet. Şimdi bir de YouTube'dan sorulara bakayım. Başka sorunuz varsa cevaplayabilirim. Merhabalar, iyi akşamlar hocam demiş Halil Dikmen. Selam, ben de dünkü videonuzu izliyordum Aydın Bey demiş Emine Hanım. Yayından sonra izleyin lütfen, devam edin. Güzel bilgiler anlattım. Evet, güzel bir bakayım yorum mu gelmiş, eleştiri mi gelmiş? Hayati Koç, insanları kandırmayın diyor. Ben 5 ayda 571 bin yatırdım. 571 bin çektim. İnanmazsam portföyünü göndereyim. Tamam, gönderin buyurun. Ben bu tarz bir getiri hatta zarar elde etmedim. Beni takip eden takipçilerimin çoğu kârda. Ben de kârdayım. Eğer son zamanlarda bir hisse fonu eklemesi yaptıysanız tabii ki zarar edebilirsiniz. 5 ay önce ne aldınız bilmiyorum. Buyurun gönderin. Mailim bu videonun açıklama kısmında var zaten. Ben insanları kandırmıyorum. Zaten benim 33.300 takipçim var şu anda. YouTube 18.000, TikTok ve 29.300 de Instagram'daki kitlem. Toplayınca bu kadar neredeyse 100.000'e yakın takipçiden böyle 2-3 tane şikayet aldığım oluyor ama ben bunu üstlenmiyorum zaten. Yapacak bir şey yok. Ha, zaten böyle bir oran normalde <coughs> hani olabilirdi yani aslında. Niye olabilirdi? Para kaybedilebilir, kazanılabilir. Bunlar olabilir yani. Gayet doğal şeyler ama yani benim önerimle bir şey aldığınız gibi bir orada yorum yapıp da böyle söylemeniz bence hoş değil.
Ben çünkü şunu alın da demiyorum zaten. Bu düştü de düştü diyor. Tutmalı mı satmalı mı? Ben uzun süre önce çıkmıştım zaten. Bilginiz olsun. Evet şimdi bir bakalım. Şöyle Cengiz Acar'ın yorumu var. Aydın hocam selamlar demiş. AFT ve yay emsaller diyor. Doğru. Bakayım bir. Bende yay var. Niye derseniz satarken kıyamıyorum. Çünkü alırken lot başına yaklaşık 700 lira ödüyorum demiş. O nedenle kıyamıyorum. Doğrudur. Zaten birisini aldığımız zaman diğerine ihtiyacımız yok. Bunu da söylemiştim daha öncesinde zaten. Altın S1 hakkı, altın hisse senedi için ne düşünüyorsunuz? Evet. Vergisi yok. Alınabilir. Ondan sonra yani fon kısmında ben tercih ediyorum ama ağırlığım fiziki tabii ki de. Fiziki altın tercih ediyorum ben. Ama yani tercih tabii ki de sizindir yani. Ben bunu bir şey diyemem. Ama alınabilir yani. Hocam şu anda döviz bazlı yatırım için Amerikan hisse senedi fonları mı yoksa Eurobond fonu mu? Bakın Eurobond fonu kuvvetle tutulabilir. Ama yabancı hisse senedi fonu alınabilir. İkisi biraz ayrı şeyler yani. Aydın hocam endeks daha kötü olacak gibi geliyor şu sıralar. Altın da olmasa daha mantıklı gibi ne düşünüyorsunuz diyor altın S1 hakkında. Yani olabilir. Tekrar tekrar hep söylüyorum zaten ama uzun vadedir yani uzun vade. Bu tamamen uzun vade bir alınabilecek yatırım aracı. Endeksteki hisse senetleri neyse S1 zaten buna bir şey diyemiyorum. S1 her zaman alınır, tutulur. Bu arada TikTok'tan da yayın açmışsınız. Hocam düzenli açıyor muydunuz? Yok, bugün ilk defa açtım bu arada. Uzun zaman sonra ama bundan sonra ağırlıklı bir şekilde Instagram, TikTok, Instagram, TikTok iki tane platformdan da yayın açacağım. Hangisinden daha çok para kazanıyorsam ona devam edeceğim diyormuşum. Şaka tabii ki. Şu anda herhangi bir hediye falan aldığım yok yani. Akbank altın fonum var. Cuma kapanış fiyatı ile şu an mobil uygulamada gördüğüm fiyat farklı diyor. Fiyat düşük gözüküyor. Nedendir diyor. Hesabınıza geçmiş miydi bu arada? Onu söyleyin lütfen. En iyi gümüş fonlar hangisi diyor. Şöyle en iyi gümüş fonlar arasında zaten GUM var. Gümüş fonu. Ve GMSTR var. Bu da ne olduğunu söyleyeyim. QNB Finans Portföy'ün bir gümüş hisse senedi fonu. Ama hisse alır gibi alıyorsunuz. Hocam YAS yorumu diyor. YAS kesinlikle satılmayacak bir hisse. Bakın bu ara fiyatları düştü vesaire ya. Alınması gerekiyor ve satılmamasını da düşünüyorum. YAS TikTok'taki soruları cevaplıyorum bu arada.
Bakıyorum hemen. Bir yorum daha vardı. Hocam BES'te olan ne? Kedimizin mi? Seçeceği fonlar. Ha, kendimizin diyor. Mesela yaz fonuna çok benzer bir Ali var. Fon olarak. Bunun bilgisini vereyim. Ondan sonra onun haricinde birçok fon var. Eğer AVR mesela Avisa Hayat Emeklilik'ten bir hesap olan varsa AVR alabilir. Onun haricinde benim BES videolarım var. İzleyebilirsiniz sizler de. Evet, hesabımda diyor Tefas'ta gördüğüm fiyat mobilde gördüğüm fiyatla aynı değil diyor. Bankada daha düşük diyor. Yani anlık ne değişti bilmiyorum ama bakmak lazım onu. Nitelikli yatırımcı olmak için 1 milyon TL'nin hisselerde mi fonlarda mı olması fark ediyor mu diyor. Fark etmiyor, bilginiz olsun. Şunu söylemek istiyorum tekrardan aslanım. Şöyle Tefas'ta işlem gören fonlar var ya, biliyorsunuz serbest fonlar var. Bunları biz alabiliyoruz, tercih edebiliyoruz. 50 bin liramız dahi olsa tercih edebiliyoruz. 1 milyon liramızın olmasına gerek yok. Bunun bilgisini tekrardan vermiş olayım sizlere. Hocam yakında katılım fonları için tavsiye gelecek mi? Evet, gelebilir. Çünkü katılım fonlarını biraz aksattığım oluyor. Ama çok kısıtlı olduğundan dolayı, yani yanlış anlamayın sakın. Ben insanlara her zaman yani saygı duyuyorum ve kendi görüşlerine de saygım sonsuz. Ben de buradaki görevim bu bilgiyi iletmek. Herkese, her kitleye ben hitap ediyorum. Buna bilgisini vereyim. Ya benim şu bu tarafım falan yok zaten. Onu söylüyorum her zaman. Ama tabii ki de bir görüş olarak ismim gibi aydın bir insanım. Bunu da söylemiş olayım, her zaman söylüyorum. Doları bozup vadeliye geçme zamanı mı şu an hocam diyor. Ya zaten şu var. Doları geçip de vadeliye koyma olayını ben hiçbir zaman desteklememiştim zaten. Bunu sürekli söylüyorum. Ama şunu da söylemek isterim. Vadeli kısımda para piyasası fonlarında örnek veriyorum. Yani bir hafta, iki hafta, hadi bir ay, iki ay eğer sizler bu riski göze alıyorsanız döviz bir anda %20 mi arttı, ne bileyim işte %10 mu yükseldi falan. Bunlara göre ayda %4 bir karınız var. 4, 4, 8, 2 ayda diyelim ki döviz %10 gitti. 10 eksi işte 8, 2. Burada %10 bir döviz artışında size para piyasası fonları vadeli mevduat gibi düşünün yani. TikTok'taki veya bilmeyenler varsa. Ben %8 kar aldıysam 2 ayda %2 zararım oluyor. Benim için çok mu önemli? Değil. Ya ben zaten her zaman söylüyorum. Ben zaten şu anda Bir zararım var. Aylık olarak standart ödemiş olduğum bir zarar oranım var zaten. Bundan dolayı da çok fazla önemsemiyorum bunları, bu kayıpları. Böyle bakış açım var yani. Özellikle son 4-5 ayda döviz yükselecek, yükselecek, artacak, artacak işte diye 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 insanlar, birçok insan işte ne yapmıştı? Para piyasası fonlarına döviz, pardon işte vadeli kalmıştı. Buradan zaten 4-4-4-4 kazançlarını aldılar. 5 ayda %20. Peki 5 ayda döviz %20 arttı mı? Nerede? Yani %10 bile artmış değil şu anda. Yani o yüzden bazı durumlarda maalesef her zaman daha doğrusu risk alan, bunun bile riskini alan kazanacaktır ve kazanmıştır. Kazanmaya devam edecektir. Şu anki zamanda kredi çekmek mantıklı mı? Tabii ki mantıklı. Biz her şeyimizi kredi sağ olsun onunla yapıyoruz. Kendi paramızı kullanmıyoruz zaten. Kredi kartı 3 taksitli gram altın aldım diyor. %8'lik bir komisyonla. İyi midir sizce? Ben çok takılmıyorum komisyonlara ya. Altının var mı? Bir yıl sonra senin cebine %50-60 kazanç verecek mi? Bitti. Çok teşekkür ederim bilgi için demiş Aslı Tunca. Rica ederim aslanım. Abi güncelde 5 taksit yapan bildiğiniz kuyumcu. Hiçbir kimse yok şu anda. Taksit yok yani. Ancak Trendyol'da falan vardır diye düşünüyorum. Bir ara çok ciddi almıştık. 200 grama yakın almıştık ya. Abi bu QQQ ETF fonu olsa keşke diyor. Burada olsaydı alırdık. Bakalım bakalım. Kredi kartı 3 taksit ile gram altın aldım diyor. Ha, onu galiba cevapladık zaten. KPH veya GSP gibi kar payını yatırımcıya ödeyen temettü fonları da alıyor musunuz diyor. Almıyorum. Onun cevabını verdim. Sırf hisseleri mi almalıyız temettü için yoksa fonunu da almak lazım. Fonunu da mı almak lazım? Ben daha etkili, efektif bir getiri elde etmek amacıyla ne alıyorum? Gidip bizzat o hissenin kendisini alıyorum. Bilginiz olsun. Şu an portföyde ağırlıklı olarak hangi fon olmalı? Bakın ben söylüyorum yayının sonunda ve kapatacağım sonra. AFT tercih ediyorum. Burada IVY blockchain teknolojileri, bunu da söylemiştim zaten sizlere. Tercih sizin. Sağlık sektörü kötü mü kazandırıyor? Hayır. Yani bugün baktığımız zaman benim hedefim yıllık %100. 3 yılda %286. Düşük değil yani bence. Yabancı kısımda altın fonunu tercih ediyorum kesinlikle. Eurobond döviz fonu DVH deniz portföy, bunları tercih ediyorum. Kendimin aldığı kare portföy değişken döviz fonu satmıştım ama AFT'nin benzeridir. Getiri oranında iyi olacaktır. Amerikan yabancı borsa kısmı Nasdaq yürürse bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş da son soruyu okuyayım. İki soru geldi. Ev almak için birikimi çeşitli yapalım Çeşitli mi yapalım ya da sadece fiziki altın mı hocam diyor. Çeşit olabilir tabii ki de. Sadece fiziki altın mantıklı değil. Hocam emeklilik fonunda ağırlıklı altın, kıymetli madenler, yabancı ağırlık nasıl olur? Olabilir ama %50 bence geçmesin altında olsa. En azından bir sepette 3 tane bir fon orada tercih edilebilir. Bireysel emeklilik kısmında. Evet arkadaşlar, bence güzel bir yayındı. Böyle iki kanaldan da yayın yaptık. Bugün TikTok ve YouTube'daydım. Gerçi YouTube'da artık her zaman varım da. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Eğer sizlerin başka bir sorusu varsa yorumlar kısmında yorumlarınızı alabilirim. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Nerede kapatacağımı şaşırdım orada. İki tane bilgisayar, telefon falan. Görüşmek üzere arkadaşlar.